Lalin Mehmet.
Ne?
Bakayım Lalin'in köpeğine. Çekil bakayım Lalin önümden. Çok tatlı senin köpeğin. Şapkası da maviymiş. Çok tatlı. Senin uçağın nerede Mehmet?
Ne?
Bak bu köpek geri geri de gidiyormuş. Görüyor musun? Düşecek düşecek. Az daha düşüyordu değil mi? Çok tatlıymış Lalin'in köpeği. Bak havlıyor. Duyuyor musun Mehmet? Lalin'in köpeği <laughs> havlıyor. Düş, düşecek düşecek oradan. Bu şaşkın köpek düşmeye çalışıyor. Görüyor musun? Kızım ne oldu ona? Düzeltsene onu.
Ecem.
Yazık ona. Ama <laughs> yaramazlar ya. Sen uçağın nerede Mehmet? Lalin sen niye öyle yapıyorsun onu?
Demiyorum.
Niye öyle yapıyorsun kızım? Bak bak geri geri gidiyor, geri geri. Bu çok komik şeyler yapıyor değil mi? Kızım bıraksana onu. Bir rahat bırak şu köpeği, rahat bırak. Mehmet de, Mehmet de mutluluktan etrafına gidip geliyor. Çekil bakayım önünden, onu göremiyorum ben Lalin. Bak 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 bak. Şimdi ikinci sehpaya geçecek. Geri geri de gidiyor Lalin. Görüyor musun Lalin? Geri geri gidiyor senin şaşkın köpeğin.
Anne ikinci sefer geçmiyor.
Sehpaya geçmiyor.
Gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Düşecek şimdi, düşecek. Lalin'in köpeği şimdi düşecek. Aa, düştü. Lalin'in köpeği düştü.
Ben
Çok tatlı. Bu Lalin gibi çok tatlı. Bak bak kuyruğu. Tamam bir kere alsın kardeşin eline kızım.
Oraya koyma, buraya koy. Getireyim buraya.
Sen de uçağını oraya koy Mehmet.
Hayır.
Neden?
Kızım senin doğru kapı.
He, Lalin'le oyun oynuyorsun. Tamam sen Lalin'le oyun oyna o zaman. Lalin'in köpeği havlıyor. Bak arkadaşlar, Lalin'in köpeği havlıyor.
Hayır.
Bu Lalin'in babası ona küçük bir köpek aldı.
Ay.
Lalin çok istiyordu.
Ne oldu?
Yine mi kuyruğu çıktı oradan?
İstiyorum.
İstiyor mu? Ne istiyor? Köpeğin adı ne kızım?
Lay abla.
Abla mı?
Evet.
Sen sen Puçi mi?
Hayır hayır. Puçi.
He Lalin dün sen dün sen dün şey demiştin, adı Puçi olsun demiştin.
Puçi.
Puçi neyse artık Lalin. Puçi ne Lalin?
Puçi. Puçi bok.
Puçi bu mu ya?
Bok. Puçi bok.
Çok ayıp ama öyle söylenmez kızım.
O zaman sensin.
Çok ayıp ama eşek seni.
O zaman poşet.
Bak bak kuyruğunu sallıyor Puçi bak. Puçi.
Puçi. Gel gel gel.
Nasıl bir isim bulmuşsun sen ona ya? Seni ısıracak Mehmet, ısırdı mı seni?
Ay, bu, bu, bu gerçek değil.
Gerçek değil, evet oyuncak o değil mi?
Ama baba.
Ne oldu? Elini ağzına mı koyuyorsun? Bozulacak ama öyle koyma oraya.
Gerçek, gerçek, gerçek olsaydı.
Keşke gerçek mi olsaydı? Hayır.
Ama gerçek olsaydı. Bak ne yapayım bak.
Küçük. Geri geri gidiyor. Düşecek Lalin, düşecek oradan düşecek. Bak bak sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Mehmet'e geri geri gidiyor.
Akullara artık kurduk çıktı.
Lalin'in yanına gitti. Bak Lalin'in kucağına gitti. Bu Lalin'i çok seviyor. Bu Lalin'in köpeği ya, onu çok seviyor. Mehmet de mutluluktan onun etrafında fır dönüyor. Ama Lalin o senin kardeşin, bir kere eline alsın.
Tamam Mehmet, o Lalin'in oğlum. Onu Lalin'i aldık. Sana da uçak almıştık. Senin ışıklı uçağın nerede? Sakladın mı sen uçağını? Mehmet üzüldü. Lalin bak kardeşin üzüldü ama.
İstiyorum.
Ama o senin ikizin üzülüyor. Bak üzüldü. Sana da aynısından alalım mı Mehmet? İstiyor musun? Ama sen demiştin ki ben uçak istiyorum. Işıklı uçak istiyorum. Sen köpek istemiyorum demiştin ilk baş. Ne fikrini değiştirdin? Bak bak kuyruğunu sallıyor ya. Lalin'in yüzüne değiyor kuyruğu. Yeter yeter. Bir kez sevsin kardeşin kızım. Ama o senin kardeşin, o senin ikizin. Tamam hadi kapattı Lalin. Tamam kapattı kapattı. Tamam bu kadar yeter, tamam mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olsun.
Sevgiyle kalın.